Raporunu verdi hocamız. Ee, kanat özellikle ve santrafor mevkinde talepleri var bizden. Ee, işte bugün itibariyle kulüpleriyle görüşmelere başladık. İnşallah önümüzdeki günlerde olumlu şeyler yaşarız.
Baş,
Başkanım, kongrede yeniden başkan olarak seçildiniz. Öncelikle tebrik ediyoruz.
Sağ ol.
Yeni dönemin ilk derbisinde Galatasaray'la bu hafta oynayacaksınız.
Evet.
Sizce Trabzonspor için ligde yeni bir başlangıç olur mu bu derbi?
Bunu yapmamız lazım. Dediğim gibi derbilerin her zaman önemi farklı, havası da farklı. Ee, Trabzonspor camiası taraftarları bu sonuçları hak etmiyor. Herkes üzgün. Hocamız ve oyuncular başta en çok üzgün, onlar üzgün. Ama bu işin değişmesi gerekiyor. Ee, bu işte demin de bahsettiğim gibi Galatasaray maçı önemli bir fırsat. İnşallah kazanıp farklı bir seriye başlayacağız.
Peki Sayın Başkan, e, mali olarak çok başarılı bir dönem geçiriyorsunuz.
Evet.
Fakat sportif olarak o başarıyı son dönemlerde Trabzonspor yakalayamadı. Buradan taraftara bu konuda bir mesajınız olur mu?
Ya şimdi şöyle, e, biz ilk geldiğimiz yıl yani üçüncü bitirmiştik ligi. E, bu yılda ligin artık ortalarına doğru e, geliyoruz. E, Trabzonspor'un hedefi her zaman zirvede olmak. Ekonomik anlamda başarılı olduk ama sahada başarılı olamadık. Dolayısıyla camiamıza karşı mahcup ve üzgünüz. Ama bu böyle gitmeyecek. Düzeltmemiz gerekiyor. Herkesin bunun inancı tam. Ee, bir şekilde düzelecek.
Başkanım, son günlerde T F F ve M Y K çok konuşuluyor ve eleştiriliyor.
Alternatif yok yani. Evet. Evet.
Sizin de yakında bir derbiniz var. Endişeniz var mı hakemler konusunda?
Daha önce yaptığım açıklamalarda bunları belirtmiştim kulüp olarak. Endişe, ciddi endişelerimiz var. Endişemiz yok, ciddi endişelerimiz var. E, Trabzonspor yaşa-, maçlarında yaşananlar artık komediyi geçti. E, inanılmaz hakem kararları oluyor, inanılmaz V A R kararları oluyor. Ne hikmetse bizim maçlarımızda V A R hiçbir zaman lehimize devreye girmiyor, aleyhimize sürekli devreye giriyor. Akıl alacak bir şey olmaktan çıktı bu. Yani akılla, mantıkla açıklanabilecek bir iş olmadığı için biz bir tepkimizi verdik. Ee, Sayın Federasyon Başkanımıza bu konuda e, çağrımızı yaptık. Kendisi bu işleri çözeceğini düşünüyorum ben bir şekilde. Ee, bazı kararların alınması gerekiyor. Ama o kararları ne zaman alacağını tabii ancak kendisi biliyor. Dolayısıyla biz bu konudaki alakalı görüşlerimizi her şekilde söylemeye devam edeceğiz. Ama Federasyon Başkanı e, Sayın İbrahim Hacıosmanoğlu da bir an önce bu işleri düzeltmek istediğini kendisi de istiyordur eminim. Yani o da bu sıkıntılarla karşı karşıya kalmak istemiyordur. E, kendisi de ciddi olarak eleştiriliyor. E, dolayısıyla hem kendi açısından hem bizler açısından bir an önce bu problemlerin çözülmesi gerekiyor.